Çocuk psikiyatristi Yankı Yazgan Hoca şahane bir şey anlattı. Dedi ki bu şey konuşuluyor hep. Bu yeni nesil çocukların, özellikle başarılı ebeveynlerin başarısız çocukları hikayeleri konuşuluyor hep. Ha. Dedi ki çocuklarınızın dedi biri olmasını istiyorsanız onları ailenin saadetine ortak etmeyin. Onları bizzat hayatın kendisinin içine sokun. Hayatına ortak olsunlar. Acısına tatlısına. Şimdi bütün bu anlattığın dehaların hepsinde otuz senelik kırk senelik hayat, yani inanılmaz bir hayat.
Tabii tabii.
Yani acıysa acının da dibi, savaşsa savaşın dibi. Yani yok yok bu hayatta.
Öyle olsa yalan söylüyor olurduk. Niye şimdi hepsine deha dedin? E abi de hep mi denk geldi? Hepsi mi?
He, değil mi?
Nasıl denk geldi? E zaten okullarda belli seçimler var. Üstüne tecrübe, üstüne de inanılmaz bir te- yani bir neslin en zekilerini seçip eğitmişler. Hani burada hata olabilir. Üstüne bir de hayat çok tecrübe vermiş. E buradan ne çıkacak? Buradan bir tane iki tane kötü çıksa altı tane de çok iyi çıkar.
Çıkar, deha çıkardı.
Peki bu altı tane çok iyinin içinde, on tane çok iyinin içinde. Çünkü o nesil müthiş bir nesil. Hiç itiraz etmiyorum. Neden Mustafa Kemal?
Ee, kendi aralarında yani iki tane üç tane nedeni var. Birincisi e, bence e, ufaktan gelen, yani bunu psikolog açıklasın. Yani babanın gitmesi, evin erkeği erken olmak istemesi, çok hırslı biri. E, hırslı biri ve e, hırslı insanlarda az olan bir şey var Mustafa Kemal'de, okumayı da çok seven biri. Çok kültürlü biri. Yani Atatürk'ün okuduğu kitaplara baksınlar. Mustafa Kemal'in birinci mecliste yaptığı konuşmalara baksınlar. Birinci mecliste yapılan herhangi bir konuşmalara e, bak baksınlar, bir daha o, o, o sandığına gitmezler. E, o anki siyasetçiler e, öyle, kimse kusura bakmasın yani. O, o tarım toplumunda, o köylü toplumundan yüzde e, köylerin ya köyde makinelaşma oranının yüzde bir olduğu, köylerin yüzde yetmişinin bitli olduğu toplumdan, bunlar o, resmi rakamlardır. Öyle adamlar okuyarak çıkabilirler. Okuyarak da çıkmıştır. Öyle bir adam. İkincisi e, arkasında e, hem de e, sosyal bir sınıf farkı da var. Bu Cumhuriyet'in kurulması ve Osmanlı saltanatının kaldırılması, sonra da hilafetin kaldırılması gündeme geldiğinde Mustafa Kemal'le saf tutanlar genelde orta alt sınıf. Karşısına çıkan Ali Fuat Paşa çocuğu, Rauf Orbay Paşa çocuğu, Kazım Karabekir Paşa çocuğu. Bunlardan birinin babası albay sanırım, şimdi yanılmayayım. Biri paşa çocuğu değil ama asker çocuğu. Şimdi bu ne demek? Bu şu demek. Ya belli bir düzeni çocukken içselleştirmiş. O kadar yıkıcı olamaz o. Böyle çok üst sınıfın kaybedecek daha fazla şeyi vardır. O yani mesela işte Rauf Orbay, ya işte Rauf Orbay diyor ki saltanatı kaldıracağız zaman ben ben, ben diyor padişahın benim babam ben ya benim babam ya ben e, evet ekmeğini yedik diyor.
Ek, ekmeğini yedik diyor değil mi?
Şimdi mevzu bu mu bir ülkenin yani duygusal bakıyor. Mustafa Kemal'in böyle de bir ama üçüncüsü Mustafa Kemal daha iyi asker ya. Yani Çanakkale'de bunu göstermiş ve Çanakkale Suriye'de falan da gösteriyor.
Öyle mi?
Şimdi böyle bir sürü yanlış yalan yanlış bir tane de video vardı. Bir adama soruyor. Adam da diyor ki Mustafa Kemal şunları şunları kaybetti. Sokak röportajı yapıyor. Ya şimdi sokak röportajı yapıyorsun. Bir ideolojiye bağlı kalmış. Adamın söyledikleri yanlış. Adama seni tutuklatırımdan başka bir şey diyemedi. Versene cevabını. Madem sokağa çıkıp millete tutup Atatürk ne kadar büyük diye. Bir, o, bir tane bir şey okusaydın bari. Adam hakikaten kendine göre bir cevaplar veriyor. Bizim karşıdaki Sen ne diyorsun falan diye linç ettirmeye çalışıyor. Böyle sokak röportajı mı olur abi?
Ama genel olarak ülkede öyle bir hal var ya yani. Senin ben bir sözün var, bayılıyorum ona. Hatta ben kendi kitabıma koydum senin adından.
Evet evet.
Yani gerçekten bir cehalet bir tutum abi.
Tabii tabii. Bir durum değildir.
Yani ben cahilim diye bir tutumun olunca oluyorsun.
Tabii tabii tabii.
Yoksa o başka bir, bir şey değil yani, bir durum değil. Sahiden bir tutum.
Evet evet senin kitapta da vardı. Cehalet bir durum değil.
Sen senin ağzından aldım yazdım.
Tabii tabii işte zaten yazdın görüyorum.
Ama çok enteresan bir şey. Bak mesela bu sadece Atatürk'te değil. Abi padişahlar için, Osmanlı için de yok. Mesela adam padişah savunuyor. Padişahtan haberi yok mesela.
Şimdi bunu şeyde de söyledim Fatih Altaylı, bir, bir daha tekrarlayayım.
Ha evet, orada da şey Abdülhamit için söylediniz hatta değil mi?
Yok hayır şey için söyledim. Ee, Türkiye'de sağ sol Türkiye'de sağ sol fark etmez. İnsanlar ideolojilerinden bir haberler. Ee, bilmiyorlar. Bilmedikleri gibi öğrenmiyorlar. Öğrenmedikleri için çok hassaslar. Her şeye alınıyorlar. Herkesi linç ediyorlar. Linç ettikçe insanlar konuşamıyor. Konuşamadıkça bunlar daha da bilemiyor. Tamam mı? Bu tam anlamıyla bir duygusal bağlanma var. Akıl mantık bağlanması değil. Seküler bir tarikata geliyor o zaman olay.